Hocam selamun aleyküm. Şu kapıdaki transitin fiyatı nedir acaba? Aleyküm selam hemşerim. 300'e al onu git. Hmm. Eyvallah kolay gelsin. <laughs> Oğlum bu Arap bizim arabalara mı bakıyor Mesut? Kalk, kalk kalk kalk. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam hacı sen transit çok sevdim. Son iki çay hatta çay da boşver. Nagileyi masayı falan ayarla ben hemen geliyorum. Hacı buyur hacı gel hacı gel. Hacı bunun arkası geniş. Koltuklar fazla. Sen bunu avratları dolduruyor tamam sarmadı sana. Gel bu arabaya hemen sen. Bu albeyadır Bagajı büyüktür. İstediğin gibi gezersin. Bu sana tam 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 tamam. tamam yetmediyse sıkıntı yok. buraya gel hacı gel. Ha onun rengi sarmadı. Bak bunun rengi siyahtır. Sizin oralara benzer. Bu araba sana göre. Tam sana göre hacı. Bununla güzel avratlar tamam bu dolmadı hiç sıkıntı yok. Gel hacı gel gel gel. Habibi bu araba Çin arabasıdır. Sen bunu alıyorsun, avratlar arkaya dolduruyorsun. Ben sana dövizde de yardımcı oluyorum. Ekmek ya bir, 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 bırak bizi bir konuşalım da arkadaşlar. Dar dar dar. Gördüğümüz iki fıstan ettiğimiz araba <laughs> nasıl? O yüzden yeni geldim de. La sen ne anlatıyorsun? Sen Arap değil misin? Yok değilim. Ne duruyor bu kıyafetler o zaman? Bir dakika. Oo, zil seslerine bak. Nerelisin sen? Ofli Ofli mu? Karı arayın ya. Ne diyor? Ya? ya? Kapat telefonu Mesela, sonra konuşuruz ya. İngilen abinle oğlum. Almayarım arama. Bir oflu ile giderim ya. Let's it. Somalia, Somalia. Somalia.